Allah Azze ve Celle adına seni döveceğim.
Allahu Teala'nın adına dur. Hazreti Muhammed aşkına dur. Selahaddin Eyyubi adına dur. Tamam, durursan cezanı vermeyeceğiz. Durursan cezanı dur. Tamam güzel. Herkes bir kere tükürsün. Kelime şehadet getir inle alemi.
Yok.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu rasulü.
Maşallah maşallah, bu adam bırakın.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Müslüman olmayanların kellesini alacağız. Allahu Teala'nın buyruğu budur. Ş Aha öldürün bunu.
Öldürün kafir.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Maşallah maşallah maşallah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Maşallah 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 maşallah.
Maşallah.
Vay Allah yanına aldı.
Bana bak.
Allah yanına aldı.
Bak bu adam Müslümanım diyor ama böyle bu günah yani böyle dolaşması.
Böyle olması günah. Sen sünnet oldun mu bakayım? İndir donunu.
Şöyle oldu.
Donunu indir. Ben halledeceğim şimdi.
Donunu indir sünnet.
Bakacağım. Tamam. O bizi ilgilenmez. Pipini göster bana. Ben uzmanım bu konuda. Hı hı. Hadi. Aa, evet tamam. Deri güzel bir şekilde almış. Seni sünnet eden adam güzel becermiş. Güzel. Maşallah maşallah maşallah. Abi kadın. Selahaddin Eyyubi adına dur.
Kadın bacı. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur dedik sana.
Senin başörtün nerededir kadın?
Kafirin kadını. Seni bu topraklara getiren kimdir? Söyle.
Derin. Bu benim beşinci karım olsun mu?
Olur. Al. Ne diyor be bu? Uzaklaştırın bu salağı. Kadın kaçıyor.
Gel buraya. Keşke evlat çarpan.
Kadın gel buraya. Seni keşiyeyle evlendireceğiz. Gel buraya kaçma. Aa, Allah yanına aldı. Ne kadar mübarek insanlar bunlar ya. Maşallah, maşallah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Maşallah. Ya selam.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve selamu aleyküm. Esselamu aleyküm.
Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve
Ehlen ve sehlen ehlen bikum. Acaba Kral Hazretleri burada mıdır? Ayva. Yallah habibi. Hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldin.
Ehlen ve sehlen. Bismillah.
Efendim, efendim.
Bismillah. Ah.
Maşallah, maşallah.
Selamun aleyküm. Acaba kralınızla konuşabilir miyiz? Aa, merhabalar. Ha, biz e, bu cepheye gönderildik ama Allahu Teala bilir, Allahu Teala.
Allah bizimledir. Siz bizimle savaşacaksınız.
Öyle mi dediler? Allahu Teala öyle mi dedi? Vahiy geldi mi size?
<laughs> Öyle öyle dediler.
İyi maşallah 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 maşallah. O halde biz biraz daha şeye gidelim. Kaleyi keşfetmeye gidelim, olur mu? Min eyle bel'antum, hadi gidelim. Min eyle bel'antum. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben her gün beş kere cuma namazına gidiyorum.
Sürpriz yapacağız. Askerlere sürpriz yapacağız. Gel gel. Askerlere sürpriz yapacağız.
Bir gün bir sahabe ormana yolculuğa çıkmış.
Evet.
Sonra tabi karnı acıkmış. Bir görmüş bal kovanı, içi bal dolu. Bal almaya gitmiş. Ama sonra bir bakmış arı çıkıyor.
Aha.
Arıya demiş sahabe: "Ula arı, sakın beni sokmayasın ha." Arı da demiş ki: "Bana bir şey yapmazsan seni sokmam" demiş.
Aha.
Maşallah.
Evet.
Sahabe de "Ve enne te'alemin" demiş.
Maşallah, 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 maşallah.
Sonra sahabe balı yemeye kalkınca bu deyyüz arı sahabeyi ısırmış.
Puh kafir, puh ona.
Münafık arı, münafık.
Geliyorum.
Takiple takiple en yukarı çık abi. Gel gel bak buradayım bak.
Neredeler?
Buradayım buradayım aşağı gel. Bizim da koyacaklar biliyorsun değil mi?
Eyvah amına koyayım ya.
Sen de kalkan doldur.
Mancılıkları çalışsın, bekle. Hiçbir şey yapmıyor, sabret.
Abi şu-
Sabret. Mancılık atmaları lazım. Gel benimle gel. Gel. İn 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 in. Oraya duruyoruz, açılma. Oraya duruyoruz, açılma. Okçuları vuruyor onlara, okçu.
Abi uzaktan niye izliyorsun? Kalksana amına koyayım.
Okçuları vuruyor onlara. De sabret.
Bu adamlar ne tarafta?
Güzel.
Ananı sikeyim ya.
Orta olçak öldürdü.
Bir tane girdi içeriye.
Tamam, surlara geri çıkalım. Surlara geri çık. Surlara geri çık. Oo, okçu kaynıyor. Ok yeme, ok yeme. Yok yeme.
Oy nasıl bir şeydim lan ben.
Yükseltiye bakalım.
Bekle, hep birlikte atlayalım. Hep birlikte abi.
Atlayalım yukarıdan. Atlayalım yukarıdan.
Özel harekat gibi. Özel harekat gibi hep birlikte abi. Bekleyin.
Atlayalım mı?
Ya abi çok kötü kanka savunması buranın ya.
Abi biz öldük mü? Ölen oldu mu bizden?
Geri gidiyoruz, geri gidiyoruz. Gel geri gidiyoruz. Savaşa. Bir dakika, bir duruma bakalım.
Ama orada piyade var bir tane.
Bir dakika duruma bakalım. Duruma bakalım. Sa- şey durumuna bakalım. Aa, aşağısı sıkıntı beyler.
Abi kapı açıldı, kapı açıldı, kapıyı yıktılar.
Tamam, aşağı yardıma, aşağı yardıma git. Aşağı yardıma git.
Adamlar girdi amına koyayım. Ananı.
Abi merdivenlere, merdivenlere abi, merdivenlere.
Yamyamlar!
Çok karmaşık.
Aa beni kestim lan. Yamyamlar bırakın beni.
Oğlum bu ne amına koyayım?